Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Enes. Bu videomuzda Vestel televizyonlarda manuel bir şekilde kanal arama işlemleri nasıl yapılıyor, sizlere bunları göstereceğim. Bu işlemler oldukça kolay olacak arkadaşlar. Videomu dikkatli bir şekilde izlerseniz Vestel televizyonlara manuel bir şekilde kanal ekleyebilirsiniz. Bu işlemlere başlamak için televizyonumuzun menüsünü açmamız gerekiyor arkadaşlar. Televizyonumuzun menüsünü açmak için kumanda üzerinde bulunan menü tuşuna bir defa basıyoruz. Eğer bu televizyon yeni seri bir Vestel televizyon ise bu kumandalarda da bu şekilde arkadaşlar bir home tuşu vardır. Kırmızı bir tuş. Home tuşuna bastığınız zaman da televizyonunuzun menüsü açılır. Yeni seri televizyonlarda Vestel menüleri alt kısımda çıkabilir arkadaşlar. Hiçbir şey fark etmiyor. İşlemlerin tamamı aynı. Menüyü açtıktan sonra arkadaşlar ikinci sırada bulunan kurulum sekmesi üzerine geliyoruz. Kurulum sekmesi üzerine geldikten sonra kumandamızdan OK tuşuna bir defa basıyoruz. Ve televizyonumuzun ikinci bir ekranı açılıyor bu şekilde. Bu ekranın üçüncü sırasında bulunan manuel kanal arama bölümüne giriş sağlıyoruz. Bu kısmı. Manuel kanal aramaya giriş yaptıktan sonra arkadaşlar bu şekilde bir ekran gelecektir. Burada arkadaşlar dikkat etmeniz gereken şey arama tipi. Burada sizin televizyonunuz sayısal kabloda veya sayısal antende kalmış olabilir veya analog bölümünde. Bunu mutlaka kumandamızın sağ ve sol yön tuşlarını kullanarak uydu bölümüne getirmeniz gerekiyor. Bu kısmı ayarladıktan sonra arkadaşlar bir alt kısma inerek burada eklemek istediğimiz kanalın frekansını buraya giriş yapıyoruz. Biz en son çıkan TRT1 frekansını örnek olarak buraya gireceğiz arkadaşlar. En son çıkan TRT1 kanalının frekansı 11.794. Bunu buraya kumandamızın sayısal rakamlarını kullanarak yazıyoruz. Bir alta iniyoruz. Burada dikey veya yatay olabilir. Aramak istediğiniz kanalın polarizasyonu, bunu buradan seçebilirsiniz. Ve son olarak sembol oranını buraya giriş sağlıyoruz. 30.000 olarak kalabilir. Bizim frekansımız bu şekildeydi. Bütün bunları ayarladıktan sonra kumandamızdan OK tuşuna basarak televizyonumuzun kanal aramasını bekliyoruz. Eğer çanak anteninizde veya kablonuzda bir sorun yoksa televizyonunuz manuel kanal arama yöntemiyle televizyonunuza kanalı ekleyecektir arkadaşlar. Bu işlem bu kadar basit arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Umarım videom sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.